Yeniden merhabalar sevgili Koç, yükseleni Koç, Güneş ve Ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili koçlar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum yoğunluktan dolayı. Sadece mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Kolektif ve geneldir, unutmayın, kişiye özel değildir. Çünkü özel ve kişiselmiş gibi yorum yapanlar var. Hayır, özel ve kişisel değil. Bu sizin fincanınızın içi sevgili koçlar. Sizler de benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumu, kısa vadeli sizlerin niyetine içilmiş ve kapatılmış bir burç yorumu. Sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim gibi gibi yorumlar yapmayı da unutmayın. Şimdi sevgili koçlar, canlarım, ciğerlerim, öncelikle şifalanacağınız ve yenileneceğiniz bir dönemdesiniz ve bu dönemde arkadaş çevrenize dikkat etmeniz lazım ve arkadaş çevrenizde sanki böyle var ya, düne kadar sazına, sözüne dair sürekli şüphe duymadığınız ama bugün sizi şüphelendiren hareketlerin olduğunu ve bu hareketlerden dolayı sanki böyle var ya aşılmaz bir duvar koymanız gerekiyor ki bu da sizin ön plana çıkmanız adına. İçinizde bir sıkıntı var. Anlatamadığınız, söyletemediğiniz ve kendinizi bu sıkıntıyla beraber girdaba soktuğunuz bir şey. Yani beyine hükmetmek için ne yapman gerekiyor? Sağlıklı düşünmen gerekiyor. Senin burada beynin hasar gördü, beyin sıkıntı gördü, sancı çekti ve sen şimdi değilsen ki benim unutamadığım acılar var ve bu acıların verdiği yaralar var. Bu yaraların bir kısmı arkadaşlarımdan geldi. Bir ihanetle karşı karşıya geldim. Sırtımdan vuruldum. Sırtımdan vuruldum değilsen, yani evet bir ihanet yaşadım ve bu ciddi bir ihanetti. Belki burada bir aldatma yoktu. Hani o senin eşine, sevdiğine baktı, sen onun eşine böyle bir şey değil. Bu tamamıyla seni böyle yakından ilgilendiren bir ihanet ve bu ihanette gerçekten değilsen ki artık ben bir şeylerin olması için mücadelemi vereceğim ve enerjimi bu yönde kullanacağım. Çünkü sen para konusunda yükselirsen, bu da çok güzel bir şey ve sen para konusunda yükseldikçe yeni hayatına, yani böyle tatlı tatlı minnoş minnoş yeni hayatına adımlar atacaksan ve bu adımlar senin zaten daha önce büyümek istediğini, daha önce bazı şeyleri yoluna koymak istediğini ve daha önce arzu edip de ulaşamadığın ne varsa bu dönemde bunları gerçekleştirirsen sevgili Koç.
İnsana her zaman nimet gelmez ama burada sana gelen büyük nimetler var ve bu nimetler kendini ortaya koymak değil de bu yaraları aldığın ve kırıldığın, aldatıldığın ve de kandırıldığın o konular neyse işte onunla ilgili biricik kalbini yoran ve seni üzen, kıran durumlarla, kişilerle, olaylarla velhasılı kelam böyle durumlara karşı gardını alırsan, çünkü artık değilsen ki ben bu yoksulluk, ben bu sıkıntı, hani şimdi yoksulluk sadece maddi olarak görmeyin arkadaşlar. Manevi olarak da bir yoksulluğunuz var ve değilsen ki ben burada bu kır döngüyü bitireceğim sevgili koçlar. Adım adım ilerleyeceksen, böyle tereyağından kıl çeker gibi adım adım ilerleyeceksen ve adım adım ilerlemen seni şaha kaldıracak ve senin önündeki bütün engelleri, engebeleri silip atacak ve sen diyeceksin ki evet, benim durumlarım, benim hayatım ve benim şekillendirmek istediğim ne varsa bugün işte onlardan biri diyorsun. Çünkü çok kırıldın sevgili koç. Ciddi boyutta kırıldın ve bu ciddi boyutta kırılmalarının sana yan etkileri ikilem, karma, gerginlik, elini attığının kuruması gibi gibi ve diyorsun ki üstümde büyü mü var, muska mı var? Ben niye bu kadar negatif düşünüyorum? Ben neden böyle negatifli insanlara maruz kalıyorum gibi gibi. Yani aslında burada demek istediğim sevgili koç, bazı şeylerde şah, bazı şeylerde mat gereki. Matlaşan hayatını şahlandıracaksan. Çünkü böyle bir hayalin var, böyle bir arzun var ve böyle bir niyetin var. Bununla ilgili kendini ön plana atacaksın. Bir askerlik mevzusu. Uzun zamandan beri konuşulmuş, bakın. Bir türlü bu yola gidilmemiş. Bu dönemde bunun üstünde duracaksınız. Gitmeler olabilir, gelmeler olabilir ve aynı sırada da resmiyetle işleriniz, yani bir mevki, mertebe gibi gibi bu işinle alakalı olabilir, kariyerinle alakalı olabilir, sosyal hayatınla alakalı olabilir ve bir zirve görünüyor sana. Ve bu sen önce askerlik mevzularını çözürsünüz, sonrasında da bu durumlarla alakalı kendinizi ön plana atıyorsunuz. Artık değilsiniz ki yapabilirim, edebilirim, bu benim işim. Ama nedir ki tereyağından kıl çeker gibi çekip kurtarırım kendimi, ben başarabilirim değilsen. Yani bir benimsenmişlik var sende, artık kendini benimsedin. Bu çok güzel bir şey. Artık kendini benimsedin, artık ön planlı düşündün, projeli düşündün ve bunları faaliyete geçirmek için kararlar aldın ve bu kararlar da radikal kararlar. Geçtiğimiz dönemlerde özellikle yengeç ya da terazi burcuyla çok sıkıntı yaşadığını ve bunlarla beraber birlikte bir iş yaptığını ve bu işte çok ciddi maddi zararlara uğradığını, belki iflas etmedin ama iflasın eşiğinden geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi ne yapacaksın?
Bu insanlarla tekrar bir yüz yüze gelişin var, ciddi bir konuşman var. Bazı konularda böyle bir şeyleri akışına bıraktın ve akışına bıraktığın, hani böyle var ya, içime sinmedi. Evet, o dönemde akışa bıraktım ama içime sinmedi. Şimdi arkana baktığında diyeceksin ki ben bunları iyi ki de yapmışım. Beni böyle bir olgunluğa getirdiniz. Yani onların sana zarar vermesi aslında bugün senin yükselmendi. Aslında bugün senin ön plana çıkmandı sevgili koç. Farkında değilsen ama birilerinin sana yaptığı yanlışlar, birilerinin seni soktuğu girdap bugün seni ön plana çıkardı. Ve sen bugün dedin ki iyi ki de bunlar yapmış. Şöyle arkana yaslan, oh be de, sahne senin, hodri meydan. Gerçekten sevgili koç. Bazen ben ne diyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Diyem ki hani arada bir böyle bilinçli hatalar yapın, dostu düşmanı görmek adına. İşte senin aslında burada bilinçli yaptığın bir hata yok idi ama onların sana çirkeflice, haince, böyle sen böyle ne bileyim hani adını koyamıyorum arkadaşlar, siz anladınız. Yani o kadar haince sana yaklaştılar ki ve bugün senin başarıya gitmene vesile oldu sevgili koç. Yani bugün sağa koydun, sola koydun. Velhasılı kelam iki ucunu tutturamadığın o işin var ya, işte bugün onunla ilgili iyi ki de yapmışım. İyi ki de bunlar o bu kötülüğü bana yaptı. İyi ki de bunlar bana böyle yaptı ki ben ilerledim, ben yükseldim dediğini duyar gibiyim sevgili koç. Bu da senin tabağının içi. Sana gelecek olanlar sırasıyla gelecektir. Ve geldikten sonra sanki böyle var ya, niyetlerin, şekillerin, duyguların, düşüncelerin değişiyor. Burada bir eril enerjisi var. Bakın böyle sanki hani eylemselik oluyor ya, harekete geçme zamanı. Yani bu eril enerjisinden aldığın bir yükseliş var, bir aktiflik var. Ve sen burada sanki gökkuşağı gibi sıkıntıların bir sürecinin sonuna geldiğini, kaostan sonra gelen refah ve iyileşmek diyor. Ve sen burada iyileşirsen, çünkü kaplumbağa yavaşlama, ağır işleyen bir süreçti ve o sürecin sonuna geldin. Zamanın geçmek bilmesi gibi gibi. Şimdi o dönemde zaman geçmiyordu ama bu dönemde akıp akıp gidiyor. Ve sen bu dönemde artık değilsen ki yeter. Şunu biraz şöyle yapalım. Değilsen ki yeter ve yeter dediğin bütün işlere odaklanırsan ve odaklanamadığın tek şey kendi hayatın. Bak şöyle çizeceğim arkadaşlar. Gördünüz mü? Kendi hayatın. Ve sen buna odaklanamıyorsan. Artık kendi hayatına odaklanman ve bazı şeyleri ön plana atabilmen için artık ben varım, ben buradayım moduna girmen gereki sevgili koç.
<coughs> Gelelim sana ve ona, bakalım bu ilişki nereye gidiyor? Bir kart sana, bir kart ona. Şimdi sen ve o. Öncelikle sen diyorsun ki artık kutlamak için bir şeyleri hazırlamaya başlayalım. Yani bazı hazırlıklara girişelim ve sen diyorsun ki ben burada artık ilişkimin bir üst seviye çıkmasını, bir mertebe görmesini, yani demem o ki bir şeyler adlandırılması gerekir. Ve o da sana diyor ki evet, benim burada sana karşı duygularım var. Bunları uzun zamandan beridir hissediyorum. Artık seninle aynı evi, aynı çatıyı, aynı durumu paylaşmak adına. Ama diyor ki benim sıkıntılarım var. Bir kısır döngüden geçeyim ve bu kısır döngüde artık böyle bir şeylerin adını koymak değil de bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Ve sana bir fırsatla geliyor. Yani bu fırsat hani bulunduğumuz yerde değil de farklı bir yerde olma arzusu. Yani şu an nerede yaşıyorsunuz? Diyelim ki ailelere yakın yaşıyorsunuz ama bu ilişkide senin partnerin ailelerin olmasını istemiyor ve aile boyut bireylerinden korktuklarını ve aile bireylerinin zamanla bu ilişkiye zarar vereceklerini ve zamanla bir şeyler yanlış gidecek ve biz ayrılacağız moduna girmesi aslında güzel bir şey, biliyor musun? Sen de diyorsun ki her şerde bir hayır var. Böyle kötü düşünme, belki bu bizim için iyi olabilir. Bu yüzden bazı şeylere dikkat etmemiz ve dengeyi korumamız lazım ki ön plana çıkabilelim. O da diyor ki ailemiz ailedir ama evlilik iki kişiliktir. Ben seninle, sen benimle mutlu olmadığın sürece bu evliliğin bir adı olmayacaktır. Çünkü senin ailenin istekleri, benim ailemin istekleri, senin ailenin arzuları, benim ailemin arzuları, onun bir şey demesi, bunun bir şey demesi gibi gibi. Yani burada aslında senin partnerin diyor ki ne kadar uzak o kadar iyi. Sen de diyorsun ki biz ailelerimizden kopamayız. Kopma abi. Sadece uzaklaşmayı seçebilirsin. Çünkü bir şeylerin tam zamanı geldi. Bugün hamle yapmazsan yarın ileriye dönük planlar yapamazsın. Çünkü sizin üstünüzde çok fazla göz var. Bir değil birden fazla göz var ve bu da size sıkıntı yaratıyor sevgili koçlar. Şöyle bir sakin, bir durgun, bir durağın düşündüğün zaman anlayacaksın aslında bu kişinin sana ne söyledi. Bu bir seçim değil, bu bir tercih değil. Bu sadece bir yaşam arzusudur. Burada sen ne yaşamak istiyorsun, ne görmek istiyorsun bilmiyorum ama sanki kafanın çok karışık olduğunu, birçok şeye odaklanmak yerine tek bir hedefe odaklanman gerektiğini ve bu odaklandığın noktanın da seni başarıya götüreceğini söyleyebilirim. Ona bir şans ver, onun duygularına, düşüncelerine bir şans ver. Emin ol ki kazanacaksın sevgili koç.
Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyin. Bu tarz video, yani devamı gelsin demeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olarak, beğenerek, katıl butonunu da tıklayarak WhatsApp'tan günlük burç yorumlarıma erişim sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.